Günaydın kardeşim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Orhan.
Gülben, sen gelmek istediğine emin misin? Şimdi hastanede.
Hiç boşuna nefesini tüketme Orhan. Bundan sonra seni asla yalnız bırakmam.
Haydi gidelim. Teyyar haydi.
Hayda. Abin yok odasında, Gonca çıkmış.
Allah Allah.
Çıkarken sana bir şey söyledi mi?
Yok vallahi anne, görmedim ben.
Ya nereye gidiyor bu çocuk kaç sabahtır? Allah Allah.
Efendim anne. Yo iyiyim ben, bir şey yok, merak etme. Ee, kasabada bir işim vardı, onu halledeceğim. Geç kalmam, geç kalmam. Görüşürüz akşama. Tamam. Tamam.
Ne oldu Emine? Eldik mi ya? Nereye gidiyoruz yani? Tedaviye gidiyoruz. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Haksız mıyım? Ne oldu yani? Pes mi ettik? Kabul etmiyorum arkadaş. Ben kabul mabul etmiyorum ya.
Neyi kabul etmiyorsun?
Bu hastalığı kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum. İyileşeceksin sen Orhan, gör bak.
Evet, kan işemini. Bu ne de Allah aşkına? Madem bu hastalık bize savaş açtı, biz de ona açacağız. Şimdi bizim en güçlü olmamız gereken zaman. Moralimizin en yüksek olması gereken zaman. Öyle değil mi ya? O kadar kolay mı?
Değil tabii. Hem de öyle hiç kolay değil.
Bu nalet hastalığın kardeşimi elimden almasına izin vermeyeceğim arkadaş. Vermem ya o kadar. Ne diyor yani? Ne gerekirse yapacağız. Haksız mıyım Gülben?
Haklısın Tayyar abi.
Pes etmek yok Orhan.
Ne du yani bu kanser dedi, ne du ya? En nihayetinde hastalık. Halledeceğiz.
Orhan, haftada üç defa kemoterapi göreceksin. Biraz halsizlik ve yorgunluk yapabilir. Mide bulantın da olabilir. E bunları biliyorsun zaten. İyi bakılması lazım.
Biz bakarız, doktor bey.
Bakarız bakarız.
Bakarız, bakarız doktor.
Tamam o zaman birazdan hemşire hanım gelir. Sizi odaya götürür.
Orhan! Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Kardeşim nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin.
Gülben ver şu montu, üşümesin uşak.
Orhan aç mısın? Bir şeyler yiyelim mi?
Sağ ol Emine. Dinlenmek istiyorum sadece.
Bu arkadaki çocuğun nesi var Teyyar?
Ya bir sıkıntısı yok Adem abi, birazcık yorgun.
Anladım.
Efendim, aldığımız bir habere göre Şenyuva'da ilginç gelişmeler oluyor. Muhtar adayları Adalet Hanım ve Ali İhsan amca adaylıktan vazgeçmiştir.
Ne?
Aa, Adalet teyzemle dayım seçimden mi çekilmiş?
E öyle dedi vallahi Gülben.
E bu durumda babam tek aday oluyor, doğru değil mi?
Fakat onun yerine Adalet Hanım ve Ali İhsan amca ortak aday olarak Vesile Hanım'ı desteklemeye karar vermişlerdir.
Annem mi aday olmuş?
E öyle dedi baksana Gülben.
Tebrik ederim Gülben. Muhtar kızı oluyorsun ha.
Galiba.
Ya öyle demeyin, babamı da yabana atmayın yani, o bir yolunu bulur.
Ha bu arada unutmadan Muhtar Ali'nin karısı Hilmiye'den gelini Emine'ye mesaj var. Gelinim Emine eve uçarak gelsin. Çünkü eve misafir gelecek, yardıma ihtiyacım var.
Oy Teyyar. Bas gaza bas gaza gaza bas.